Manşete hoş geldiniz. Günün görüntüsü bu. Bu konuşuluyor. Plan bütçe görüşmeleri, Plan Bütçe Komisyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İçişleri Bakanlığı bütçesi konuşulacak ve İçişleri Bakanı salona gelişinde CHP'lilerle bu şekilde bir arbedeye karışıyor. Karşısında da Ali Mahir Başarır var, CHP Grup Başkan Vekili. Sen kimi ittiriyorsun diyor ve şurada da bir kamerayı, bir kameramanın kamerasını tokatlıyor. Basın örgütleri açıklamalar yapmışlar falan. Kabul edilemez. Mehmet Muş var önde AKP'li. İşte bu şekilde geliyorlar. Ali Mahir Başarır da esasen konu şu. Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Muş AKP'li, CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen için kadınları önünden bir çıkartır mısın falan gibi sözler sarf ediyor. Onun üzerine de Ali Mahir Başarır o sözü geri alacaksın falan diyor ve bir arbede çıkıyor. Sonra da işte İçişleri Bakanı'nın da karıştığı bu görüntüler. Türkiye'nin hali pürmelali. Türkiye'nin İçişleri Bakanı, atanmış İçişleri Bakanı, seçilmiş vekillerle filan. Tabii diyeceksiniz ki yani senin plan bütçede ne işin var? Neyi değiştirebildin şu ana kadar? Neyi engelleyebildin? İşte en fazla bir itiş kakış oldu kapıda. O kadar. Günün görüntüsü bu. Üzerine konuşacağız. Fakat gerçekten dünya diken üstünde. Şu son Amerika'nın Ukrayna'ya aylardır yıllardır istediği füzeleri göndermesi ve bunun için de evet sınırlarının dışında Rus topraklarını bombalayabilirsin izni vermesi ve Putin'in, Rusya Devlet Başkanı'nın nükleer doktrinini onaylaması ya da harekete geçirmesi. Dünya diken üstünde bu gelişmeleri takip etmeye çalışıyor. Ne olacak diye bakılıyor. İşte Ukrayna füzelerinin menzili BBC grafiğine göre son gelişmelerin ardından işte Rusya'nın içlerine kadar vurabiliyor. Kapasitesi bu. Maksimum menzili 300 kilometreymiş Amerika'nın temin ettiği füzelerin. Tabii iş nereye gidecek, ne olacak merak ediliyor. Orada Amerikan Büyükelçiliği 20 Ocak'ta, yani tam da Trump'ın yemin günü, Kiev'e güçlü bir Rus saldırısı beklendiğini belirterek Kiev'deki Amerikan elçiliğini kapatmış. Büyükelçilik çalışanlar Amerikan vatandaşlarına da herhangi bir hava saldırısı söz konusu olduğunda hemen barınaklara geçin demiş. Yani barınaklar var, Amerikan vatandaşları var, büyükelçilik kapatılacak, büyükelçilik çalışanları yerlerinde kalacak filan gibi böyle uyarılar. Bu şekilde önlemler alıyorlar insanlar savaş hallerinde. Siz haberdar mısınız acaba böyle bir şey olduğunda ne yapacaksınız? Hangi sığınağa ne biçimde? Yani nereden haber alacaksınız? Ankara böyle bir uyarıda bulunacak mı? Ve siz hangi sığınağa ne biçimde geçeceksiniz? Nasıl korunacaksınız bundan?
Evet, durumlar biraz çetrefilleşmiş halde. Bakalım, takip ediyoruz, edeceğiz. Profesör Sedat Laçiner, İngiltere Rusya'nın tehditlerini ciddiye almıyor başlığıyla kısa bir analiz yayımladı. Orada diyor ki, İngiltere Başbakanı Rusya'nın nükleer silahlarla ilgili sorumsuz söyleminin İngiltere'nin Ukrayna'ya verdiği desteği etkilemeyeceğini söyledi. Görünen o ki diyor Batı analizi tamamlarken bu tehditleri pek de ciddiye almıyor çünkü Rusya'nın açıklamalarının hemen ardından Ukrayna Rus topraklarına 6 Amerikan yapımı füze gönderdi. Yani bu açıklamalar yapılır, insanlar nükleer gücünün veya nükleer varlığının altını çizer ama hiçbir zaman kullanmamıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri de bu böyle ola gelmiştir. Dolayısıyla vız gelir tırıs gider gibi bir hava var gibi sanki Batı'da ya da Batı başkentlerinde. Sedat Laçiner'in analizinden, kısa analizinden benim okuduğum şey şu: bunu pek de hafife almayın diyor hoca esasen. Ama bakalım ne olacak, iş nereye gidecek? Biden Ukrayna'ya kara mayını verilmesini de onaylamış ki kara mayını askeri taşıtlara karşı kullanılanlardan farklı olarak insan hedeflerine yönelik olarak da kullanılıyor. O arada Avrupa Birliği'nde bir anlaşmazlık vardı. Birkaç gün önce dile getirmiştim. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Gazze'de yaşananlar nedeniyle İsrail'le diyalog kesilsin mi kesilmesin mi bunu reddetmişler. Görev süresinin sonuna yaklaşıyor. AB Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Almanya Dışişleri Bakanı başta, işte fotoğrafta da görülüyor. Kendisinde de karşısında büyük bir cephe vardı ve o cepheyi aşamadı. Yani görev süresinin sonuna doğru ben gene üzerime düşeni yapmaya çalıştım dedi. Ama neticede azınlık Borrell ve onun gibi düşünenler. Bakalım iş nereye gidiyor. O arada dün mevzu etmiştik. Hamas liderlerinin Türkiye'de olduğuna inanıyor Amerika ve bir an evvel onu ülkenizden çıkarın çağrıları geldi Washington'dan Ankara'ya. Ankara'da yok bizde onlar. Arada gelip gittiler dedi. Fakat tespitlere göre var olduğu bilgisi var ya da Batı buna inanıyor. Washington buna inanıyor. En son Hazine Bakanlığı 3'ü Türkiye'de yaşayan 6 Hamas yetkilisini yaptırım listesine dahil etmiş. Yani 6 Hamas liderini yaptırım listesine ekliyor. Bunun yarısı Türkiye'de yaşadığına, yarısının Türkiye'de yaşadığı düşünülüyor. İsimleri de orada işte Musa, Davut, Selame Aziz ya da işte Abdurrahman vesaire isimlerini de belirlemiş. Bu 3 kişi diyor Türkiye'de yaşıyor bizim tespitlerimize göre ve onları yaptırım listesine ekledik. Tabii şimdi siz doyurucu bir cevap vermezseniz veya onların Türkiye'de yaşadığı bir şekilde belgelenirse bu ileride başınızın sıkıntıya gireceği manasına da gelir. Şunu unutmayın, 20 Ocak'tan sonra Trump yönetimi iş başına geldiğinde yapılacak işler listesinde Türkiye ya da Türkiye liderliği ya da Erdoğan ya da Ankara yok.
Herhangi bir şekilde ayağına takılırsanız da ne olacağını bilmiyoruz. Türkiye'de bir diğer gündem maddesi Nasuh Mahruki'nin tutuklanması. Eski Akut Başkanı ve onunla isim yaptı. 1999 Marmara depreminin ardından arama kurtarma faaliyeti o günlerde parladı ve ondan sonra da zaten şanı devam etti. Everest'e çıkan ilk Türk dağcısıydı. İlk böyle ismini duyurdu ama Akut faaliyetleriyle özellikle deprem ve sonrasında ve Akut ondan sonra pek çok afete müdahale etti. Gerçekten başarılı işler yaptılar. Nasuh Mahruki de bu derneğin simgeleşmiş ismiydi. Fakat Büyük Türk milleti, yukarıda yazdım yeşille, çok dikkatli ve uyanık olmalısın. İktidar ve YSK son kez bir kez daha seçimleri çalmak için tezgah kuruyor gibi bir tweet attı. Başka tweetleri de var. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma gibi suçlamayla tutuklandı. Halkı yanıltıcı bilgi nedir? Başlığında bu soruya cevap arayacağız. O kadar elastiki bir şey ki bu, lastik gibi nereye çekersen çek. Ben bir bilgiyi paylaştım. Yetkili makamlar bu halkı yanıltıcı dediğinde tutuklanıyorsun. Neye göre yanıltıcı? Bilmiyoruz. Devlet baba ne derse, yargı ne derse veya yargıya talimat nasıl giderse. Nasuh Mahruki sadece onu da söylemiyor attığı tweetlerde. Şu tweet mesajında işte Büyük Türk milleti çok dikkatli uyanık olmalısın. İktidar ve YSK son bir kez daha seçimleri çalmak için tezgah kuruyor. Bu elektronik oylama meselesi ki o zaman da gündeme getirmiştik. Amerikan seçimlerini izlemeye gitmiş YSK heyeti. Neymiş? Oradaki elektronik oylamayı Türkiye'ye getirecekmiş. Türkiye gibi seçim manipülasyonlarının zirvede olduğu bir ülkede bunun düşünülmesi seçimi tam anlamıyla manipüle etmek veya artık sandıkta yapamadıklarını elektronik sistemlerde yapmak istedikleri manasına gelir egemenlerin. Başka bir manası yoktur. Hatta işte parmağı boya falan gibi seçenekleri söylüyoruz, ben de söyledim defalarca. Çünkü son derece ilkel bir demokrasi var ve bu ilkel demokraside ilkel koşullarla ancak sandık güvenliği sağlayabilirsiniz. O da oy kullananın parmağını boyamak. Yani keşke kaldırılmasaymış o. Nereden bilirsin? Başka şeyler de söylüyor. Mesela diyor ki devran değiştiğinde bütün üyeleri vatana ihanetten yargılanacak olan, anayasayı ihlal etmenin ötesinde anayasayı tağyir, tebdil, ilgadan yani anayasayı kaldırma, bozma, hükümsüz bırakmadan yani anayasal düzeni yürürlükten kaldırma suçlarından yargılanacak olan, o kadar detaylı bir tweet atmış ki Nasuh Mahruki. Ve her seferinde benzer suçları fütursuzca işleyen YSK'dan adaletli seçim beklemek işbirlikçilik ve ihanet değilse aptallıktır demiş. Çok ağır ifadeler. Şimdi evet, Nasuh Mahruki bu ifadelerden dolayı ne ifadeye çağrılır, ne gözaltına alınır, ne de tutuklanır.
Kesinlikle fikir ifade hürriyetine girer. Gel gelelim Türkiye gibi bir ülkede böyle ağır ifadelerle bir hele Yüksek Seçim Kurulu gibi bir ahmak dediği için yargılanıyor. Ahmak da Süleyman Soylu'ya denmiş bir laf. Yüksek Seçim Kurulu'na değil. Yüksek Seçim Kurulu üzerine alındı, dava etti ve Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelmesi ahmak kelimesinden dolayı Yüksek Seçim Kurulu üzerine alınmış bu kelimeyi. Şimdi böyle bir ortamda siz Yüksek Seçim Kurulu'na bütün üyeleri vatana ihanetten yargılanacak, anayasayı ihlal, tağyir, ilgadan yargılanacaklar, fütursuzca suç işliyor, işbirlikçi, vatan haini filan derseniz bu ahmaktan daha beter bir suç oluyor. Mevcut koşullarda söylüyorum, Türk yargısını göz önüne alarak. Ve tutuklandı. Yani bir yönüyle evet, fikir ifade hürriyeti ne demek yani, halkı yanıltıcı bilgi. Diğer yönüyle bir şeylere dikkat çekiyor. Ama diğer yönüyle Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davadan çok daha ağır sözler var ve böyle bir ortamda böyle bir tweet atması veya böyle bir söylemde bulunması Nasuh Mahruki açısından da enteresan. Sadece onun altını çizdim. Şimdi geçelim diğer tarafa. Yani diyeceksin ki sen ne düşünüyorsun? Ya ben ne düşündüm başta söyledim ama dediğim gibi Türkiye'de böyle bir vaka var. O vakanın neler biliyoruz? O bildiklerimizi alt alta sıralayıp o vaka, yani Türkiye'deki mevcut koşullar çerçevesinde bir takım ilginçliklere dikkat çekiyorum. Yani nasıl ahmak davasından Ekrem İmamoğlu yargılanırken siz daha ileri laflarla neye dayanarak ya da başınıza bir şey gelmeyeceğini düşünerek mi böyle bir tweet attınız veya böyle bir paylaşımda bulundunuz gibi aklıma üşüşen soruları, zihnimdeki soruları söylüyorum. Yoksa elbette fikir ifade hürriyetine girer. Ne demek yani? Kimin ne adine? Şimdi Profesör Doktor Adem Sözüer halkı yanıltıcı bilgiyi anlatırken güzel bir paylaşımda bulunmuş. Bu suçtan dolayı diyor tutuklama ceza muhakemesi kanunundaki hiçbir koşula uymaz. Bunu da herkes bilir. Kendi gelmiş ifade vermiş bir insanı yanıltıcı bilgi yaydı diye tutuklamak ölçüsüzdür, hukuka aykırıdır. Bu suçun yanına şimdi bir de etki ajanı suçu getirmek istiyorlar. İfade özgürlüğü, haber vermeme, eleştirme hakları hukuka aykırı tutuklamalar yoluyla ortadan kaldırılmakta. Kısa ve öz. Meşhur uçak fotoğraflarına bir yenisi daha eklendi. Ya acayip akla zarar sorular. Yani bu tür uçak seyahatlerinden sonra şuradaki de troll birazdan getireceğim size. Beyaz yakalı troll. Uçakta bir soru sorulmuş. Siz yola çıkarken 3Y ile mücadele ettiniz. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar. Bu konuda büyük oranda yol alındığını görüyoruz. Yerel yönetimlerde ise muhalefet partileri önemi ölçüde belediyeleri yönetiyor. Özellikle 3Y ile mücadelede muhalefet belediyeciliğini yeterli görüyor musunuz? Cevaplandırılmış sorulardan biri.
G20 zirvesi için gittiği Güney Amerika'dan dönerken Erdoğan'a. O daire içerisinde aldığım şahıs da şu ara sosyal ağlarda, YouTube'da, şurada burada işte fenomen olarak görülen, ismi cismi belli, beyaz yakalı bir troll. Ama uçakta işte yani. Öyle bakın, öyle kıymet verin. Böyle bir durum Türkiye'nin hali. Bu arada uçakta şey de sorulmuş. Öcalan çıkışı nihayet Erdoğan'a. Ona da çok net bir cevap vermemiş. Değerlendirmeye bile gerek yok. Şimdi daha sonra günün görüntüsü, dünün görüntüsü esasen Yozgat'tan geldi. Dün ekrana getirmiştim, 66 vilayette 450 küsür insan gözaltına alınarak gözaltına alındı. Haklarındaki işlem devam ediyor. Bir kısmı serbest bırakıldı, bir kısmı belki tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edilecek, bilmiyoruz. Ama tamamen işte bu cemaat kovuşturması, başka hiçbir şey değil yani. Şimdi Yozgat Emniyet Müdürlüğü bu 66 il emniyetinden biri paylaştığı videoda bir teyze yani arkadan ellerini kelepçelemiş ve Yozgat Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken görülüyor. Ki görüntülerin de mühim bir bölümü oradan çekilmiş galiba. Çünkü Yozgat Emniyeti'nin tespit ettiği görüntüleri Ali Yerlikaya daha sonra paylaştı. Diyor ki bir şüpheli şahıs, yani o kadar operasyon yapmış, Yozgat'tan bir kişi çıkmış, o da bu. Elleri arkadan kelepçelenmiş, emniyete götürülen teyze. Sonra da bir de diyorlar ki huzur şehri Yozgat'ta tüm suçlu ve suç türleriyle mücadelemiz kesintisiz sürdürülecektir. Huzur geldi Yozgat'a. Teyzeyi elleri arkadan kelepçeleyip götürüyorsunuz. Yozgat'a huzur geldi. Buna topyekün itiraz etmezseniz istediğiniz kadar siz İçişleri Bakanı'yla omuz atma savaşına girin Plan Bütçe Komisyonu'nun kapısında. İşte Yozgat'ın geçtiği görüntüler. Daha kısa ama bu görüntüler Ali Yerlikaya'nın dün paylaştığı, İçişleri Bakanı'nın dün paylaştığı görüntülere kaynaklık etti. Baksana çerçeveleri falan araştırıyor. Arabaya girmiş, orada bir şeyler araştırıyor falan. Yozgat'ın tespit ettiği görüntüler. Ve sadece bir kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiyi de yani aramalara bakın. İşte bu şekilde elleri arkadan kelepçeli bu şekilde polis otosuna bindiriyorlar. Ve daha sonra da emniyete götürüyorlar. Emniyette de bu şekilde elleri arkadan kelepçeli teyze bu şekilde emniyete götürülüyor. Huzur şehri Yozgat'ta tüm suçlu ve suç türleriyle mücadelemiz kesintisiz sürdürülecektir. Böyle huzur şehri oldu Yozgat. Gerçekten söylenecek söz yok. Söz bitti. Şimdi yargı demişken Adalet Bakanı, Hakimler Savcılar Kurulu bilmem ne filan falan 318 adli 14 idari olmak üzere 332 hakim savcının yeni görev yerleri belirlenmiştir. Şimdi coğrafi teminat diye bir şey yok Türkiye'de. Bir ara 2021'de bir kere daha önceki Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gündeme getirmişti. 2021 yılı. Yılı hatırlıyorum da ayını gününü bilmiyorum. İşte coğrafi teminat üzerinde çalışıyor. Coğrafi teminat şu, yani hakim ve savcılar Çalıştıkları yerde çalışmaya devam ederler. Hangi adliyede çalışıyorlarsa kararlarından dolayı ne bileyim herhangi bir atama, sürgün vesaire olmaz. Coğrafi teminat bu. Fakat bu bile yok Türkiye'de. Ondan sonra da işte şöyle şöyle yer değiştirildi bilmem ne. Şimdi yargı sistemi külliyen rezalet durumda derken 1 2 3 örnek vereceğim. Şimdi bazı konular ya bunu hukukçulara bırakmak lazım denen konular içerisinde değil bu. Ya da ne bileyim hani dini konularda da olur yani bunu ilahiyatçılara bırakmak lazım. Şimdi bu konu çok net evrensel konular. Belli konular. Mesela savcıların yargıçla birlikte yan yana ve yukarıda oturduğu kürsü düzeni başka hangi ülkede var? Yok benim bildiğim kadarıyla. Türkiye'de eski Türk filmlerinden hatırlarsınız. Hakimle savcı böyle yukarıdan zaten hani şey olarak da mevzi olarak da yukarıdan baktıkları için hakimle savcı yan yana zaten birlikte karar veriyorlar. Çay kahve içiyorlar. Aralarından su sızmıyor ve hükmediyorlar. Sanık aşağıda, avukat da ondan daha uzakta arkada ve el pençe divan avukat, el pençe divan sanık bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama hakim savcı yukarıda. Yani hakkında iddiada bulunan kişi ve onun müdafileriyle o iddiada bulunanlar yan yana olmalı. Çok net. Ve mahkeme buna karar verecek. İddialar doğru mu değil mi? Fakat siz tepeden baktığınızda olay başka bir yere gidiyor. Başka bir konu. Hakim dava boyunca değişmeyecek. Yargıç başladığı dosyayı bitirecek. Nettir bu yani. Anglo-Sakson hukukunda böyle bir durum var yani. Çok doğru bir şey. Başladığın davayı bitireceksin. Sürekli hakim savcı değişiyor Türkiye'de. Niye? İstedikleri kararı alamayınca şu bu bir sürü şey. Coğrafi teminat da arkadan geliyor. Hakim savcılar yaptıkları işlemden veya verdikleri karardan dolayı sürgün edilmeyecek. Biz de anlatıyoruz ama buradan başlıyor olaylar. Hukuk öğrencileri de yakından takip etsin. Bu maddeye başka maddeler de ekleyebilirsiniz. Buradan başlıyor. Ve bu konu hukukun alanına girmiyor. İnsanlık onurunun alanına giriyor. Bir tanesi işte bu son atamalarda avukat kız arkadaşının eski sevgililerini gözaltına aldırmış yahu. Çaycuma Cumhuriyet Başsavcısıymış. Avukat kız arkadaşı herhalde eski sevgilileriyle problemi var ne var bilmiyoruz. Bizi de ilgilendirmiyor ama gözaltına aldırmış. Kamu gücünü nasıl kullanıyor arkadaşlar? Gebze'ye atanmış. Yani başına bir şey de gelmiyor. Başka yere atanıyor. Dönelim siyasete. Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş'ı ziyaret etti. Her ikisi de kendi platformlarından fotoğraflı olarak paylaştılar. Aynı ilkeleri paylaşan iki belediye başkanı, iki yol arkadaşı olarak her zaman işbirliği dayanışma içinde olduk diye böyle süslü laflarla bir giriş yapmış. Bir şeyler var ki siz böyle giriş yapıyorsunuz. Daha önce böyle girişler yapmıyordunuz Ekrem Bey ve Mansur Bey. Bakalım ne olacak? Bu saldırıları ilk genel seçimde tecelli edecek millet iradesini engelleme girişimi olarak görüyoruz.
Evet. İkisi de aday bu arada. Onu da belirtelim. Pek çok işaret ve pek çok laflarıyla da bu konuda kendilerini bağladılar. Ki nasıl olmasın ki? Ekrem İmamoğlu'nun kampanya direktörü şu son seçimde de 2024 belediye seçiminden hemen önce kampanyayı Necati Özkan yönetiyordu. 29 Mayıs sabahı değişim videosuyla çıkan kimdi? Kim başlattı CHP'de değişimi? Kim yaptı bunları? Ekrem İmamoğlu. Bütün bunları yapan Ekrem Bey olası seçimde Ekrem Bey'in adaylığını hep beraber sağlamamız lazım diyor. Yani artık sadece kendi ifadeleriyle değil, yakın çalışma arkadaşlarının ifadesiyle de bir cumhurbaşkanı olarak Ekrem Bey artık varlığını hissettiriyor. Bakalım ne olacak? Dünyadaki bir iki haberle toparlayalım. İran'da iç çamaşırlarıyla hükümeti protesto eden üniversite öğrencisi Aho. Birkaç isim dolaşıma girdi son bir aydır ama en son bunda karar kılındı. Akıl hastanesine kaldırıldıktan sonra serbest bırakılmış. Yetkililer kadın hakkında hukuki işlem başlatmayacaklarını duyurmuşlar. Ruhsal problemleri var, ailesine teslim ettik diyorlar ama bunun da doğru olmadığı ifade ediliyor. Yani bir yönüyle kadının bulunduğu cephe İran yönetimini suçluyor. Akıl problemi, akıl sağlığı problemi yok diyor. Bu şekilde ithamlarla diyor yapılan eylemi veya işte ülkedeki zulmü veya ayrımcılığı anlatamazsınız, izah edemezsiniz. Öbür tarafıyla da İran başına bela almak istemiyor. Bir şekilde bir orta yol bulmuş gibi görünüyor durumda. Son notumuz Trump, Doktor Mehmet Öz'ü ki Türkiye asıllıdır, sosyal sağlık sisteminin başına getirmiş. Sosyal sağlık sigortası sistemlerinin yöneticisi yapmış. 65 yaşında televizyon programlarıyla biliniyor. Hakkında türlü, özellikle tababet dünyasının eski adıyla tıp dünyası Mehmet Öz'ü olumlu olumsuz çokça eleştiriyor. Kendi de son dönemde, özellikle son birkaç 10 yılda televizyon şovlarına ağırlık vererek esasen doktorluktan uzaklaştı. Hatta bir röportajında vardı. Yani ameliyata girebilir miyim bilmiyorum çünkü o melekelerimi kaybettim. Yani epeydir de yapmadım bu işi falan diyordu. NBC'deki şovu çok önemli. Uzun yıllardır devam ediyor. 2011-12 yıllarında Amerika'ya gittiğimde NBC stüdyolarını dolaştığımızda orada da Mehmet Öz'ün stüdyosuyla ilgili özel tanıtımlar, işte stüdyo turunun mühim bir parçasıydı. Otobüslerde falan onun televizyon şovunun böyle reklamlarını falan gördüğümü hatırlıyorum. Bir fenomen. Onun sosyal sigorta sisteminin başına gelmesi çokça eleştiriliyor. Bakalım ne olacak diye birlikte göreceğiz. Şeyle çalışacak. Robert Kennedy Jr. O Sağlık Bakanı olacak Trump yönetiminde. Onunla beraber çalışacak. Bağlarken Blue Sky hatırlatmamızı yapalım. Çokça takipçiyle etkileşimim devam ediyor. Ve pek çok insan sağ olsunlar sayemde, sayemizde neyse Blue Sky'da at koşturmaya başladı. Güzel. Büyüyor. 20 milyonu geçmiş CEO'su Jay Graber'ın ifadesiyle.
Gelen herkesi değil, takip eden herkesi değil, buna imkanım yok çünkü bunu bir elekten geçirme olanağım da yok. Ayrıca her takip eden takip edilmek istemiyor olabilir belli nedenlerle. Onu da anlayışla karşılarım. Fakat bir mesaj atarsanız ya da benim bir tweetimi alıntılarsanız ya da ona bir şey yazarsanız sizi fark etme olasılığım yüksek. Ya da bir takibini alırım diye de yazabilirsiniz. Bu hoşa gitmiştim, paylaşmıştım. Takibi alırım. Bu şekilde mesaj atan, etkileşime giren herkesi takip ediyorum. Bir bu. İkincisi, bu iş nereye gider, ne olur gerçekten bilmiyorum. Herkes yani Twitter'da 15 yıllık deneyimlerini Blue Sky'da da aynen sürdürebileceklerini düşündü ama daha 3-5 günlük ya da 3-5 aylık hani tabir yerindeyse bitik kanlanmış bir platformda hemen bu sonuçları almak çok olanaklı değil. Biraz bekleyeceksiniz, sabırlı olacaksınız. Birkaç ay sürer. Ama şimdiden büyük bir mecra oldu. Özellikle Kuzey Amerika ve Batı Avrupa akın akın ilkesel nedenlerle Elon Musk faktörü Blue Sky'a göçüyor. O arada beni neden takip ettin veya takipten çıktın gibi bazı bir iki mesaj da aldım. Ben dediğim gibi bahsettiğim koşullarda herkesi takip ediyorum. Bazen takip etkinleşmemiş oluyor. Tekrar hatırlatın, tekrar takibi alırım. Ama genelde %99 başarıyla yürüyor bu iş. Ama %1-2 takibe aldığım kişiler sonra düşebiliyor. Başka şeyler oluyor, bilmiyorum. Algoritmayla da ilgili olabilir, yazılımla da ilgili olabilir. Hatırlatın, ikinci bir hatırlatma yapın. Tekrar sizi takibe alayım. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.